Abi geçmiş olsun. Geçmiş olsun efendim. Kaçtan beri ayaktasınız?
Sağ ol, Allah razı olsun. Vallahi akşam ikiden beri biz ayaktayız.
Evet.
Sabah altı yedi gibi başladı zaten çoğalma su.
Evet.
Sadece seyrettik. Başka yapacak bir şey yok yani.
Neleriniz efendim gitti?
Ya bizim bir sürü çardaklarımız vardı işte. Hepsini aldı götürdü aşağı indirdi.
Burası da peki şu an bulunduğunuz binada tehlike altında mı?
Burada yok şu anda inşallah işte bunda.
Altından su geçiyor.
Buradan böyle alttan su gidiyor.
Normalde bu dere az mı akıyordu?
Ya bu dere bu kadar, biz böyle yirmi senedir, yirmi bir senedir buradayız. Böyle bir şey görmedik yani.
Yani hiç bu zamana kadar bunu kurulduğundan beri başınıza hiçbir şey gelmedi böyle bir şey.
Ya daha ya daha önce de oluyordu böyle ufak tefek seller ama bu yok yok öyle bir şey hiç görmedik ya şimdiye kadar.
Böyle çardaklarınızı götürecek kadar olmadı. Mesut peki ne üretiyorsunuz abi burada siz?
Vallahi alabalık var bizde. Restoran çalışıyor.
Ha, gelen misafirlere.
Hem yemek pişiriyor.